Hayatta olup da hakkında en fazla komplo teorisi üretilen kişi. Dünyanın en zenginleri listesinin üst sıralarında olmamasına rağmen ülkelerde yönetimlerin değişmesini sağlayan, bu organizasyonları finanse eden kişi olarak konuşuluyor. Diğer yandan da hayırsever biri olarak kurduğu vakıflar aracılığıyla yaptığı yardımlarla adından söz ettiren birisi. George Soros. Kim bu adam? bin dokuz yüz otuz yılında Macaristan Krallık'ta yönetilirken Budapeşte'de Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Fakat ailesi Yahudilikten öylesine uzaktı ki ailesiyle beraber Nazi Almanyası'na tatile gidebiliyorlardı. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra bin dokuz yüz kırk yedi yılında İngiltere'ye göç etti. İngiltere'ye göçün sebebi komünizm tehlikesiydi. İngiltere'de London School of Economics'i bitirmiştir. Bu okulda filozof Karl Popper'ın öğrencisi oldu. Popper aşırı bir antikomünistti. Soros'un hayatına önemli etkileri oldu. Soros'un yazdığı kitaplar ya da makalelerde yahut konferanslarda yaptığı konuşmalarda mutlaka Popper'ın izlerini görürsünüz. Soros bin dokuz yüz elli altı yılında Amerika'ya göç etti ve Wall Street'te kendisine iş buldu. bin dokuz yüz altmışta bir menkul kıymetler şirketi kurdu. Bu şirket hedge fon üzerineydi. Hedge fonlar çok zengin insanlara hizmet eden, paralarına para katmak üzere finansal piyasalarda faaliyet gösteren fonlardır. Soros bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Quantum fonunu kurdu. Bu fon özellikle döviz piyasalarında işlem yapıyordu. Bu vadeli piyasalarda açığa satış mantığıyla da işlemler gerçekleştiriliyordu. Diyelim ki Soros bir ülkenin para biriminin değer kaybedeceğini düşünüyorsa o para birimiyle short yani kısa pozisyon alıyordu. Quantum Fon öyle bir getiri sağladı ki bu fona bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bin dolar yatıran kişinin parası iki bin yılında dört yüz bin dolar olmuştur. Yani Quantum Fonu yaklaşık otuz yılda dört yüz kat getiri sağlamıştır. Altını çizmekte fayda var. yüzde dört yüz değil, dört yüz kat getiri. Bu da yüzde kırk bin anlamına gelir. Soros'un yüklü miktarlarda ülke para birimleri üzerinde spekülasyon yapması birçok ülkenin dengesini de bozdu. Bu arada spekülatörlük denilince insanlarda yanlış bir algı oluşuyor. Spekülatörlük yasal ve etik bir iş. Yani borsalarda işlem yapan kişilere spekülatör de denilebilir. Karıştırılan kavramsa manipülatörlüktür. Malezya'nın eski devlet başkanı Mahathir Mohammed Soros için haydut demiştir. Çünkü Soros, Malezya para birimi olan Ringgit'te de yüklü miktarda işlemler yapmıştır. Soros bin dokuz yüz doksan yedi yılında Tayland ekonomisini çökertmekle suçlanmıştır. Taylandlılar da ona insanların kanını emen Drakula lakabını takmıştır. Çinliler de ona timsah demiştir.
Soros yaptığı bu spekülasyonlarla büyük servet sahibi olmuştu. Fakat en önemli ve tarihe kazınan spekülasyonunu İngiltere üzerinde gerçekleştirmiştir. Evet, yanlış duymadınız, İngiltere. Bu olayı anlamak için biraz detaylara inelim. Soğuk Savaş dönemlerinde Avrupa ülke para birimleri arasında sert hareketler olmaması için yarı kur sabitliği sayılabilecek bir sisteme geçilmişti. Kurlarda maksimum değişim aşağı ve yukarıda yüzde altı olarak belirlendi. Burada dominant para birimi Batı Alman markıydı. Çünkü Avrupa'daki en büyük ekonomi Almanlarındı. İngiltere ilk başlarda bu sisteme katılmadı. bin dokuz yüz doksan yılında Sovyetler Birliği dağılınca Avrupa ekonomisinin hızla büyüyeceği fikrinden yola çıkan İngiltere bu fırsatı kaçırmak istemedi ve sisteme dahil oldu. Böylece bir Alman markı iki nokta doksan beş sterlin olarak belirlendi. Yeniden yapılanan Almanya'da oluşan finansal durumla İngiltere'nin içinde bulunduğu enflasyon ve faiz rakamları dengeleri değiştirmeye başladı. Bu değişim maksimum hareket marjı olan yüzde altıya dayandı ve sterlin olağan dışı değer kazanarak mark sterlin paritesi iki yetmiş yedi seviyelerine kadar geriledi. Bu durum Soros'un dikkatini çekmişti. Soros harekete geçmeye başladı ve ufak ufak mark sterlin paritesinde long yani uzun işlemler yapmaya başladı. Bu şu anlama geliyordu. Sterlin olması gerekenden çok daha değerli ve bu balon mutlaka patlayacaktı. Bu da Alman markının sterlin karşısında değer kazanması anlamına geliyordu. Böylece sterlin karşısında mark alıp borçlanarak sterlin satmaya başladı. Soros stratejilerini buna göre belirleyip pozisyonlarını büyütmeye devam etti. Soros yaklaşık on milyar dolar civarında sterline karşı pozisyon almıştı. Soros'un bu hamlelerini duyan küçük yatırımcılar da bu trende dahil olup sterlini satıp karşısında mark ve dolar almaya başladılar. on altı Eylül bin dokuz yüz doksan iki sabahı Quantum Fonu borçlanmış olduğu sterlinleri kitle halinde satmaya başladı. Bu satışlara piyasalardaki diğer oyuncular da dahil olunca piyasaya on milyarlarca sterlin satıldı. İngiltere Merkez Bankası hızla değer kaybeden sterlin karşısında ölümcül bir hata yaptı ve elindeki mark ve dolarları satıp sterlinleri almaya başladı. Yani Merkez Bankası rezervlerini sterlini ayakta tutmak için eritiyordu. Fakat bu hamleler de yeterli olmadı. İngiltere Merkez Bankası öğle saatlerinde faizleri yüzde ondan on ikiye çıkardığını açıkladı. Amacı sterline olan talebi arttırmaktı. Bu hamle piyasada sterlinin büyük yara aldığı algısını daha da kuvvetlendirdi ve traderlar sterlinlerini satmaya devam ettiler. İngiltere Merkez Bankası faizlerini yüzde on beşe yükseltebileceği sinyalini verse de piyasaya etki etmedi ve satışlar devam etti. İngiltere Başbakanı John Major bu hizmeti kabul ederek sterlini yarı kur sabit sisteminden çıkarılarak dalgalı kurda serbest bıraktıklarını açıkladı. Bu koskoca İngiltere'nin Soros karşısında diz çökmesi anlamına geliyordu.
Bu gelişmelerden sonra Soros'un Quantum Fonu başta olmak üzere piyasa oyuncuları açık pozisyonlarını kapatarak inanılmaz karlar elde etti. Soros on altı Eylül bin dokuz yüz doksan altı günü bu trade işlemlerinden bir milyar dolar para kazanmıştı. İngiltere Merkez Bankası ise bu hatalarının bedelini üç buçuk milyar sterlin zarar ederek ödedi. İngiltere Merkez Bankası gerçekten de ölümcül hatalar yapmıştı. Piyasanın büyük, orta ve küçük yatırımcılarına resmen savaş açtı ve kaybetti. Bir Merkez Bankası'nın en önemli silahı olan faiz kozunu zamanında oyuna sokmadı. Sonrasında faizi yükseltse de bir işe yaramadı. Elindeki döviz rezervlerini de adeta sobada yakarak heba etti. Soros daha sonra verdiği bir röportajda bu teknikleri askeri tarih ve strateji okuyarak geliştirdiğini söylemiştir. Soros'un vakıf konularına gelirsek bin dokuz yüz seksen dörtte kurduğu Açık Toplum Vakfı tamamen anti-komünizm üzerinedir. Bu vakfın temel doktrini üniversiteden hocası olan Karl Popper'ın fikirleri üzerine kuruludur. Faaliyetlerini ağırlıklı olarak Doğu Avrupa ülkelerinde gerçekleştirir. Vakıf yetmiş üzerinde ülkede faaliyet gösteriyor. Genellikle üniversiteli gençlere yönelik projeler yürütülüyor. bin dokuz yüz seksende Soros milyonlarca doları Doğu Avrupa'da sosyalizme karşı harcamaya başladı. Kendisiyle işbirliği yapan kişileri finanse etti. İlk başarısı Macaristan'daydı. Macar eğitim ve kültür kurumları aldı. Bunlarla ülkedeki sosyalist kurumları devre dışı bıraktı. Sonra Soros Polonya'ya geçti. C I A güdümündeki dayanışmayı finanse etti ve aynı yıl Çin'de faaliyete başladı. Sonra Sovyetler Birliği'ne geldi. bin dokuz yüz doksandan sonra Soros yardımları Rus eğitim sistemini hedef aldı. Tüm ülkeye ders kitapları dağıtıldı. Aslında Soros açık toplum propagandasıyla tüm genç Rus halkının beynini yıkamasını sağladı. Rusya iki bin on beş yılında Soros'un Açık Toplum Vakfı'nın bütün faaliyetlerini sonlandırdı. Gerekçe anayasal sistemin temeline ve devletin güvenliğine tehdit oluşturmaktı. Macaristan da Soros'a karşı önlem alan ülkeler arasında. Macar hükümeti Soros'un kurucusu olduğu vakıf ve diğer yurt dışı bağlantılı sivil kuruluşların faaliyetlerini sınırlamak için Soros'u Durdur adı verilen bir yasa çıkardı. Soros'la ilgili önemli komplo teorileri Gürcistan ve Ukrayna'da olan devrimlerin arkasındaki kişi olarak görülmesiyle de öne çıkar. Ülkemizde de gerçekleşen Gezi Parkı eylemlerinin finansörü olarak adı sıkça anılmıştır. Soros iki bin üç yılında Türkiye'nin Arjantin'den tek farkı stratejik pozisyonudur. Bu stratejik pozisyona bağlı olarak Türkiye'nin en iyi ihracat ürünü de ordusudur demiştir. Mülteciler hakkında da fikirlerde bulunan Soros, mültecilerin Avrupa yerine Türkiye'de kalmasının daha doğru olacağını söylemiştir. Suriye'de Esad karşıtı grupları fonladığı da söylenmektedir. Trump'ın seçilmemesi için çalışmalarda bulunmuştur ama başarılı olamamıştır. Soros'un bilinen serveti sekiz milyar doların üzerindedir. Açık toplum vakıflarına da otuz iki milyar dolar üzerinde bağışta bulunmuştur.
Soros insan hakları, demokratik değerlerin yaygınlaşması ve açık görüşe sahip olan toplumların yetiştirilmesi amacıyla faaliyetlerini sürdüren bir iş adamı mıdır? Yoksa ülkelerde yönetimlerin değişmesini sağlayan, kaos ortamlarının finansörlüğünü yapan ve ülke ekonomilerini derinden sarsan bir spekülatör müdür? Sizlerde oluşturduğu algıyı merak ediyorum. Lütfen görüşlerinizi belirtin. Her türlü eleştiri ve öneri için abone olup kanala yorum yapmayı ihmal etmeyin. İçeriği beğendiyseniz beğen butonunda pas geçmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.